Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, piyasada biraz düzeltme havası devam ediyor. Yükselişlerimiz devam edecek mi yoksa düzeltme buradan devam edecek mi? Bunların analizine bakacağız. Bitcoin, Ethereum dışında birkaç altcoin daha analizi videonun devamında olacak. Bu tarz videolar arkadaşlar gerçekten zaman ve emek isteyen videolar. O yüzden videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet, videoya Bitcoin analiziyle başlıyorum. Bitcoin'de arkadaşlar iki tane gap'imiz var. 15 dakikalıkta bence şahsi fikrim 15 dakikalıkta Bitcoin gap'leri doldurmayı seviyor. Şöyle arkadaşlar, bir tanesi 112.575 dolar ile 112.565 dolar arasındaydı. Videoyu çekmeden önce aslında bu gap dolmuş değildi. Anlık olarak aslında bu gap'imiz dolmuş durumda. Hem de o ortalama 15 videoyu çektiğim esnada ortalama 15 dakika önce bu gap dolmuş bulunuyor. Pozitif mi? Evet, pozitif. Şu an önümüzde arkadaşlar 116.270 dolar ile 116.250 dolar arasında gap'imiz bulunuyor. Bitcoin yavaş yavaş oraya doğru yükselişe geçebilir. Tabii ki de kesin olmamakla birlikte. Spot grafiğine bakacak olursak şuraların üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa, 112.700 dolarların üzerinde Bitcoin kalıcılığını sağlarsa spotta da arkadaşlar düşen kamamızın hedefi 113.968 dolar olacaktır. Şimdi Ethereum grafiğine de geçmek istiyorum arkadaşlar. Ethereum'da da 15 dakikalıkta 4429 dolar ile 4425 dolar arasında gap'imiz bulunuyor. Zaten 4350 dolar ile 4347 dolar arasında da bir gap'imiz vardı. Ancak Ethereum dahil birçok altcoin ikili tepe yapmasından kaynaklı. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar 4100 dolarmış tam bu ikili tepenin hedefi. 4 saatlikte bu ikili tepe daha da belli oluyor. Evet, 4 saatlikte bu ikili tepenin zaten düşüş hedefi 4100 dolarmış. 4078 dolarlara kadar geri çekilmiş. Şimdi önümüzdeki süreçte arkadaşlar 1 saatlik, tamam mı, şu hattın, bak şu gördüğünüz var ya, şu hattın içerisinde girmemiz önemli. Bir düşen kamamız var arkadaşlar. 1 saatlik grafiğimizde kısa vadeli Ethereum şuranın üzerine kalıcılığını sağlarsa, bak şuranın üzerinde kalıcılığını sağlarsa 4191, yani anlık olarak bu fiyatların üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa 4200, 4200, 250 dolarlar bizim için daha güvenli alan olacaktır. Bu düşen kamanın kısa vadeli hedefi 4326 dolar. Ben az önce size gap'te nereye gösterdim? 4429 ile 4425 dolarlar. Yani burayı da doldurmaya gidebilir. Render analiziyle devam ediyorum. Buraya kadar izlediysen beğenip abone olmayı lütfen unutma. Render'da da arkadaşlar aynı şekilde bir ikili tepemiz vardı ve bunun düşüş hedefi de zaten 3 dolar 56 sent civarıydı. Hakeza 3 dolar 54 sentlere kadar gelmiş. Şimdi şuranın üzerinde kalıcı olmamız önemli bak. Şuranın üzerinde 3 dolar 44 sentlerin üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa render'da ben size ne hedef vermiştim? 4 dolar 81 sent hedefi vermiştim. Kademeli bir şekilde hep söylüyorum. Kademeli, yani düşe kalka düşe kalka bu hedefler gelecektir diyorum. Hedefi 4 dolar 81 sent. Kısa vadeciysen oralarda çıkmayı düşünebilirsin. Tıpkı şundaki gibi arkadaşlar. Dogecoin analizinde bakın geçtiğimiz günlerde ben yine şuraları 22.540'ların üzerinde kalırsak hedefim 29.185 vermiştim.
30.658'lere iğne attı ancak oradan verdiğim hedeflerden ardından düzeltmeye gitti ve geri çekildi. Dogecoin'i analiz edebilmemiz için grafiğin birazcık daha oturması gerekiyor. Şimdi Ark'ın grafiğimizde de arkadaşlar yükselen üçgen, simetrik üçgenimsi bir grafiğimiz var. Şuranın üzerine çıkmamız önemli. 55 centlerin üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa bu kısa vadeli analiz. Oralar sağlanırsa Ark'ımın kısa vadeli hedefi hemen gösteriyorum. 57 sent olacaktır. Buralar önemli. Yani şuraların 56 centlerin üzerinde kalıcılığımız önemli. Neden? Ben size arkadaşlar Ark'ımda logaritmik bir çalışma yapmıştım. Ark'ımda hedefimin şuranın üzerinde kalıcılığımız önemli. 55 centlerin üzerinde kalıcılığımız olduğu sürece Ark'ımda arkadaşlar hedefim 1 dolar 7 sent civarı olduğunu söylemiştim. Kademeli bir şekilde piyasa bozmazsa eğer buralara doğru bir yükseliş bekliyorum. XRP grafiğiyle devam ediyorum. XRP'de de 2 dolar 77 sent düşüş hedefi varmış. Panik satışlarıyla 2 dolar 70 sentlere kadar gelmiş. Zaten burada da görüyorsunuz yeşil, yeşil ikili tepeyi de zaten görüyorsunuz. Buranın hedefi açık açık aslında grafikler bize birçok şeyi gösteriyor. XRP'de arkadaşlar şurayı geçersek, yani XRP'de gerçekten bir yükselişten bahsedebilmemiz için 3 dolar 2 sentlerin üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Eğer ki XRP 3 dolar 2 sentlerin üzerinde kalıcılığını sağlayabilirse hedefi 3 dolar 79 sentler olacaktır. Şimdi Floki'de de bir düşen kamamız var. Bu düşen kamanın alt destek noktasını birçok kez test etti. 8492'ler alt destek noktasıydı. Eğer ki Floki 9507'lere doğru bir hareket gerçekleştirirse kısa vadeli hedefini veriyorum size. Hedefi 10.867 olacaktır. Eğer ki arkadaşlar şurada da başka bir kırılım noktamız bulunuyor günlük grafikte. 9696'ların üzerinde de Floki'de artık kalıcılık sağlanırsa eğer, yani gerçekten bir yükselişten bahsedebilmemiz için Floki'nin hala bu simetrik üçgeni kırabilmiş değil. Eğer ki Floki verdiğim hedefi de geçerse, zaten ilk etapta hedefim neresi demiştim? 10.867 demiştim. Eğer ki Floki geçerse 14.992'ye doğru bir hareket gerçekleştirebilir. ENA'da da arkadaşlar bir düşen takozumuz var. Ben ENA'da sizlere 80 cent hedefi vermiştim. 87'lere kadar çıktı arkadaşlar. Ancak çok hacimli olmadı orası. Neresi hacimli oldu? Mumlardan da göreceğiniz üzere 80 centler hacimli oldu. ENA arkadaşlar hala 56 centleri test etme ihtimali bulunuyor, tamam mı? 56 centleri test edebilir. Ancak 74 centlerin üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa ENA'da hemen o zaman da hedefini verelim. Piyasada olası bir düzelme sonrasında ENA kademeli bir şekilde 92 centlere doğru gidebilir. Şimdi Pepe'de de bir düşen takozumuz var arkadaşlar. Bu düşen takozun alt destek noktası 799 şeklinde, oraları test etme ihtimalimiz var. Her zaman var bunlar arkadaşlar. Ancak Pepe'den de gerçekten bir yükselişten bahsedebilmemiz için 1130'ları kırması gerekiyor. 1130'ları kırarsa eğer hemen Pepe'nin de oradaki hedefini size söylüyorum. 1496 şeklinde olacaktır. Pepe'nin bir de kısa vadeli grafiğine bakalım. 965'lerin üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa eğer Pepe'de küçük bir fırsat yaratabilir miyiz Pepe'den? Hemen gösteriyorum.
Pepe'nin kısa vadeli dediğim yerin üzerinde kalırsa Pepe'nin kısa vadeli hedefi 991 şeklinde olacaktır. Solana'da arkadaşlar bir ikili tepemiz vardı. Bunun hedefi 220 dolar civarıydı. 212 dolarlara kadar bir geri çekilme yaşadı. Ancak arkadaşlar ben sizlere ilk etapta 220 dolar hedefi vermiştim ve logaritmik çalışmada, Solana'da logaritmik çalışmada ben size ne hedef vermiştim? 340 dolar civarına doğru bir yükseliş bekliyorum. Hala bu yükseliş gerçekleşebilir. Ancak şuranın üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Bak şu hat var ya, 189 dolarların üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Aptos grafiğiyle de devam ediyorum arkadaşlar. Aptos'ta arkadaşlar kesinlikle bak kesinlikle şuranın üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Bak iğnelemelerden bahsetmiyorum. 4 dolar 32 sentin üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Buranın üzerinde kalıcılığımız sağlanırsa, piyasa bozmazsa eğer kademeli bir şekilde 5 dolar 73 sentlere doğru bir yükseliş yaşayabiliriz. Ancak 4 dolar 89 sentte zor bir direnç, ortalama oralarda zor bir dirençle karşı karşıya kalabiliriz. Evet arkadaşlar, video bu kadar da videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.